Bu görmüş olduğunuz e, Osmanlı dönemi deve çanı. Ha, harika bir sese sahip. Pirinç ve bronz karışımı. Bugünlere kadar çok temiz kalmış. Genelde Ege tarafında kullanılır. Yani develerin bol olduğu yerde. Ama Eskişehir'de de bana düştü. Ben de pazara getirdim. Müşterisini bekliyorum. Çok zor bulunur. Yani deve çanlarına sahip olanlar kolay kolay yani vazgeçemezler tınısından, sesinden.
Yaşı tahmini ne kadardır abi?
Bunlar çok önemli. Osmanlı dönemi yani bir yüz yaşında var. yüz yaşında var. Tamamen içine kadar hepsi orijinal. Güzel bir ürün. Şu anda bin iki yüz lira istiyorum buna. Ama alıcısına ikram ediyoruz.